Arkadaşlar, bir yıl önce Sakarya zaferimizin ardından size bu kürsüden bir söz vermiştim. Memleketimize giren düşman ordusunu kendi namus ocağımızda boğacağım demiştim. Aradaki bir yıl aslında bizim için bir hazırlık zamanıydı. Ne yazık ki bunu sizlerle paylaşamazdım. Bir tek İsmet ve Fevzi Paşalar biliyordu planımı. Kurmaylarım bir yandan düşmanın Erdek'ten Burdur'a kadar oluşturduğu sınır boyunu inceliyor, diğer yandan da mühimmat temin ediyor, asker topluyordu. Anadolu halkı Kağnı'dan Atnalı'na, tülbentten ekmeğine kadar her şeyini ordumuza bağışladı. Ülkenin dört bir yanından binlerce asker toplandı, hazırlandı. Sayca Köyü Hasip Hasanoğullarından Dursun.
Burada.
Görele Köyü Velioğullarından Yusuf.
Burada.
Hamurlu Köyü Tumbatoğullarından Osman.
Burada.
Bulgaristan Şumnulu Binbaşı Galip Bey.
Burada.
Silifkeli Asteğmen Hüseyin.
Burada.
Aksaraylı Er Mehmet Durmuş.
Burada.
Bütün bu hazırlıklar olurken ben sefada olduğum izlenimini verdim sizlere. Sizin haklı kızgınlığınız düşmanı keyiflendiriyordu. Çünkü ne taarruza kalkışıyor ne de anlaşma tekliflerine evet diyordum. yirmi yedi Temmuz'da bir futbol karşılaşması düzenledim. yirmi iki Ağustos'ta ise gazetelerde bir ziyafet düzenlediğim haberi çıktı. Oysa ben çoktan Akşehir'e varmıştım. Akşehir'de stratejimize karar verdik. Ordu yorgundu. Erzak azdı. Elimizde tek atımlık kurşunumuz vardı. Ve onu düşmanın en güçlü olduğu yerden vurmak zorundaydık. Yani Afyon'dan. Bizi atalarımızın geleneksel savaş taktiği olan Türk Hilali kurtaracaktı. Afyon'u kuzeyde Eskişehir, güneyde Burdur yönünden kıstıracak ve düşmanı Dumlupınar'a gömecektik. Yakup Paşa planımın imkansız olduğunu söyledi. Bense yıllar önce Selanik'te defterime yazdığım sözlerimle kendisine cevap verdim.
Cesaret gösteren ve tehlikeye atılan kazanır paşa. Korkak kalp kaybetmeye mahkumdur. Ertesi gün Kocatepe'deydim. Aşağıdaki ovada düşman karargahının ışıklarını görebiliyor ve derinden derine atlarının seslerini duyabiliyor. Bu yakınlığa rağmen ordumuz düşman ordularını kuzeyden ve güneyden kuşatmayı başardı. Sabahın ilk ışıklarıyla topçu ateşi başlayacaktı. Fakat beklenmedik bir şey oldu. Ovayı sis basmıştı. Bütün toplar kör olmuştu. Fevzi Paşa sessizce Kur'an okuyordu. Kocatepe'nin kayalıklarına çıktım. Kararımdan dönemezdim. Ben de dua ettim. Ya Rabbi, Türklüğün ve Müslümanlığın düşman ayakları altında ezilmesine izin verme diye tüm kalbimle diledim. Saat beş otuzda sis perdesi aniden kalktı. İsmet Paşa top ateşine başladı. Düşman bunun bir hile olduğunu düşünüyordu. Asıl saldırının kuzeyden geleceğini beklerken güney tarafından da top ateşi başladı. Mehmetçik dört saat içinde çevredeki pek çok tepeyi ele geçirmiş, iki gün içinde düşman Afyon'a sıkışmıştı. Düşmanı Dumlupınar Ovası'nda kıstırdık. İzmir'den savaşı yönetmeye kalkan düşman başkomutanı bütün bunları bir savaş hilesi sanmış ve ordusunun yerinde kalmasını emretmişti. Öylesine heyecanlandım ki siperlerin üzerine çıkıp bağırdım. Ey Hacı Anesti! Gel de kurtar şimdi ordularını! Düşman bozguna uğramıştı. Benim askerlerimin tümü subayından neferine kadar süngüyle göğüs göğüse savaşa başlamıştı. Akşam bu acı manzaranın daha fazla görünmesini engellemek istercesine indi. Sabah zaferin coşkusu şehitlerimizin hüznüne karışıyordu.
Ne kutlama yapacak ne de yas tutacak zamanımız vardı. Derhal emir verdim. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Düşman bir yandan kaçıyor, bir yandan da geçtiği her yeri yakıp yıkıyordu. Türk ordusuysa benzersiz bir hızla ilerliyordu. iki Eylül'de Eskişehir, altı Eylül'de Balıkesir ve Bilecik, sekiz Eylül'de Manisa düşmandan temizlendi. Mehmetçik dokuz günde dört yüz kilometre ilerledi ve dokuz Eylül'de İzmir'e girdi. Bütün harekat sadece on dört gün sürmüştü. Ankara'dan ayrılırken arkadaşlara on beş günde bitiririz demiştim. Bir günlük bir sapma oldu, o da düşmanın hatasıydı. Savaştan sonra yakılan şehirlerdeki halkın yaralarını sardık. İade edemeyeceğimiz üç bin can vardı. üç bin şehit ve on bin gazi. İşte bugün bir yanımla hüznü yaşasam da Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki bir yanımla da size buradan verdiğim sözü yerine getirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Lakin bu zafer sadece şahsıma mal edilmemeli. Milletimizin gösterdiği sarsılmaz birlik ve gayret sayesinde bu zaferi hep birlikte kazandık. Savaş meydanlarında eşsiz yiğitlikler göstermiş olan tüm askerlerimizi büyük bir saygıyla anıyorum. Şimdi Allah'ın rahmetine kavuşan tüm şehitlerimizin aziz ruhlarına hep beraber fatihalar gönderelim. Sayca Köyü Hasip Hasanoğullarından Dursun.
Şehit!
Görele Köyü Velioğullarından Yusuf.
Şehit!
Hamurlu Köyü Tumbatoğullarından Osman.
Şehit!
Bulgaristan Şumrulu Binbaşı Galip Bey.
Şehit!
Silifkeli Asteğmen Hüseyin.
Şehit!
Aksaraylı Er Mehmet Durmuş.
Şehit!
Benim Türk milletine, Türk cemiyetine, Türklüğün istikbaline ait vazifelerim bitmemiştir. Siz onları tamamlayacaksınız. Siz de sizden sonrakilere benim sözümü tekrar ediniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar.
Saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.